Yeni videodan herkese merhaba. Dostlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir akıllı saat veya bir telefon aksesuarı incelemeyeceğiz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte orta segment fiyat performans telefonlarından birisi olan yeni Redmi Note 11'e yakından bakacağız. Telefonu inceleyeceğiz, kutusunu açacağız, fotoğraflar çekeceğiz ve detaylı bir şekilde bu telefonu inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza aşağıda bulunan yerden abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet dostlar, yeni Redmi Note 11'in kutusuna önce bir yakından bakalım. Kutumuzun ön tarafında telefonumuzun bir görseli bulunuyor. Alt tarafta Redmi Note 11 yazısı, üst tarafta bir Xiaomi logosu, yine yan tarafta Redmi Note 11 yazısı, tekrardan yan tarafta Redmi Note 11 yazısı, alt tarafta telefonumuzun çeşitli e-mail bilgileri ve burada rengi ve depolama alanı bulunuyor. Bizde bulunan bu model 4 GB RAM ve 128 GB depolama alanına sahip. Şimdi hemen gelin kutusunu yakından açalım. Hemen çıkartalım telefonu. Evet, bu telefonun güzel bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Hemen yan taraf aldım. Hemen telefonumuzu kutusundan çıkartalım. Evet dostlar, açınca bizi Powered by Redmi yazısı karşılıyor. Hemen bunu kaldırıyorum. Ve altından gerçekten çok güzel bir şekilde telefonumuz bizi karşılıyor. Hemen önce bu küçük kutuyu açıyorum. Açtığımız zaman hemen bir sim çıkartma aparatı çıkıyor. Burada bize tabii ki de çoğu insanın okumayacağı bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi sunuluyor. Bunu kenara kaldırıyorum. Bunu da kenara alıyorum. Ve hemen devamında telefonumuzun içinden şöyle kaliteli güzel bir şeffaf kılıf karşılıyor. Bu kılıfın gerçekten telefondan çıkması güzel olmuş. Evet dostlar, hemen kutumuzun altından telefonumuz çıkıyor. Bunu şimdilik bir kenara ayırıyorum. Şöyle kutumuzdan devam edelim. Kaldırdığımız zaman bizlere evet burada 33 wattlık bir adaptör bizi karşılıyor. Güzel ve hızlı şarj edebilen bir adaptör kutunun içinden çıkıyor. Devam ettiğimiz zaman kutumuzun içinden tabii ki de bir kablo çıkıyor. Bu kablomuza da baktığımız zaman yaklaşık 1 metre uzunluğunda güzel USB-A'dan Type-C'ye bir kablo bizlere sunuluyor. Yani telefonda Type-C bulunması güzel özelliklerden birisi. Xiaomi'nin verilerine göre bu adaptör ve kablo ile birlikte telefonumuz tam 58 dakikada tam şarja ulaşıyor. Şimdi bunları da bir kenara ayırıyorum. Evet dostlar, şimdi hemen telefonumu kutusundan çıkartıyorum. İşlemci tarafında telefonda Snapdragon'ın 680 işlemcisi bulunuyor. İşlemcimiz 6 nanometre mimariye sahip. Hemen yan tarafında bulunan yerden telefonumuzu bir açalım. Evet dostlar, telefonumuzu açtık. Ben de o arada özelliklerini söylemeye devam edeyim. Burada bizlere 6.43 inç büyüklüğünde Full HD Plus AMOLED ekran sunuluyor. Kamera olarak telefonumuzda da 50 megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. Evet, şu anda telefonumuzun kurulum ekranı geldi. Şu şekilde bizlere tabii ki de en güncel MIUI olan MIUI 13 ile birlikte sunuluyor. Önce bir telefonumu kılıfına takmak istiyorum. Şu şekilde bakalım. Evet dostlar, kılıfına da taktığım zaman gerçekten telefonun eldeki tutuş hissiyatını beğendiğimi söyleyebilirim. Telefonun güzel olduğunu, elde sağlam bir şekilde kaymayan bir yüzeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Hemen kuruluma başlayalım. MIUI 13'te geldiğini söylemiştim. Burada dil seçeneklerinde bir sürü dil seçeneği var. Tabii ki de biz Türkçe ile devam ediyoruz.
Devam edelim. Buradan bölgemiz tabii ki de Türkiye. Burada şartlar ve koşulları onayladığımızı belirtiyoruz. Henüz bir sim kartı koymayacağım. Evet, hemen bir Wi-Fi ağına bağlanalım. Evet dostlar, Wi-Fi'ımızı da girdik. Şöyle telefonumuz hazırlanırken ekran boyutunun güzel olduğunu söyleyebilirim. Telefonun 6.43 inç ekrana sahip olması ve 90 Hz yenileme hızına sahip olması da güzel bir şey. 90 Hz'e telefon açıldığı zaman göstereceğim. Telefonda 60 yerine 90 Hz olması güzel. En azından göz sağlığımız için daha iyi bir sonuç çıkartabildiğini söyleyebilirim. Burada verileri kopyalayın diyor. Bunu henüz kopyalama diyeceğim. Sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum telefonun ekranını. Burada Google'da oturum açın diyor. Hemen bir oturum açalım. Evet dostlar, Gmail'le de hemen giriş yaptık. Burada bütün verileri kabul ediyoruz. Kuruluma devam diyoruz. OK Google asistanı daha sonra yap diyorum. Burada Google Pay diyor. Bu adımı da atlıyorum. Ayarlamak istediğiniz başka bir şey var mı diyor. Buradan hayır teşekkürleri işaretliyorum. Tabii ki de siz normal bir şekilde kurulumunuzu gerçekleştirin. Ben burada olabilecek en hızlı şekilde yapmak için uyguluyorum. Burada parmak izi eklemek istiyorum. Hadi bakalım. Burada bir pin oluşturalım. Anladım diyoruz. Evet, dünyanın en zor şifresini oluşturalım burada. Evet, yan tarafta arkadaşlar parmak izi artık Xiaomi telefonlarda biliyorsunuz arka taraftan alınıp yan tarafa eklenmişti. Hemen telefonumu şu şekilde parmak izimi ekliyorum. Parmak izi okuyucusunun bir miktar yavaş çalıştığını söyleyebilirim. Tabii ki de ilk eklemeden dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani telefon açılırken bize normal bir hissiyat sunacağını düşünüyorum. Şu şekilde parmak izi ekleme işlemimi gerçekleştiriyorum. Evet, bu adım da bitti. Devam et diyorum. Buradan ileri diyorum. Kabul et diyorum. Burada klasik bir şekilde getiriyorum. Evet, kurulum tamamlandı. Artık hazırsınız diyor. O zaman hadi telefonumuza yakından bakalım. Ve evet dostlar, uygulamalarımız an itibariyle yükleniyor. Şu şekilde evet, telefonumuzun ekranı artık açıldı. Evet, buradaki 90 Hz'i direkt kendini hissettiriyor. Ekranın saniyede 90 kere tazelendiğini hissedebiliyoruz. Hemen bir ayarlara girmek istiyorum. Burada ayarlarda telefon hakkında kısmına baktığımız zaman evet, MIUI 13'ü görebiliyoruz. Android sürümünde de Android 11'i burada görebiliyoruz. Telefonun 128 GB'lık bir hafızası bulunuyor. Bizdeki modelde telefonda 4 GB RAM, 2 GB da sanal RAM bulunuyor. İşlemcimiz söylemiştim Snapdragon 680 işlemci bulunuyor. İşlemcimiz 6 nanometre mimariye sahip. Android sürümü olarak telefonumuzda Android 11 bulunuyor. MIUI olarak da MIUI 13 kullanılıyor. Ekran tarafında telefonun bize 90 Hz'i hissettirdiğini söyleyebilirim. Onu da hemen ayarını şuradan bakalım. Ayarlara giriyorum. Ekran kısmına tıklıyorum. Bunu yükseğe çekiyorum. Şunu söyleyebilirim. Kesinlikle 90 Hz'e çektiğiniz zaman telefonunuz daha fazla saniye başında yenileniyor. Bu da tabii ki de göz sağlığımız için daha olumlu. Ancak bataryasının bir miktar daha hızlı sürede gideceğini söyleyebilirim. Batarya tarafında telefonumuzda 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor.
Telefonun içerisinden ayrıca şu şekilde 33 wattlıkta bir adaptör çıkıyor. Bu adaptörle birlikte telefonumuzun tam 58 dakikada şarj edildiği söylenmiş. Şimdi dostlar kamera tarafından devam edelim ama önce şu parmak izini bir test edelim. Dokunduruyorum. Evet, dokundurur dokundurmaz telefonum direkt açılıyor. Gerçekten parmak izinin de hızlı olduğunu söyleyebilirim. Telefonda ayrıca yüz tanıma özelliği de bulunuyor. Şimdi hemen kamera tarafına bir yakından bakalım. Şöyle kameraya giriyorum. Burada benden belli başlı izinler istiyor. Bu izinleri onaylıyorum. Evet dostlar, kamera tarafında Xiaomi telefonlarda ilk aldığınız zaman yapay zeka kapalı bir şekilde sunuluyor. Hemen yukarıdan yapay zekayı açıyorum. Zaten bir anda renk farkı bizlere geldi. Telefonumuzda 50 megapiksellik bir ana kamera olduğunu söylemiştim. Hemen bu 50 megapikseli şu şekilde deneyimleyebiliriz. Daha fazla kısmına girip burada 50M'ye tıkladığımız zaman evet, telefonumuzun artık 50 megapiksellik ana kamerası şu anda kullanılıyor. Bu kamerayla birlikte çektiğimiz fotoğrafları zaten sizlere sunacağız. Video tarafına baktığımız zaman bizlere 1080'e 30 FPS çözünürlük sunuyor. Yani bunun 30 değil de 60 FPS olmasını gerçekten isterdim. Bir de şu şekilde geniş açılı kameramız var. Geniş açılı kameramıza tıkladığımız zaman ben geniş açı kamerasında yüksek bir genişlikte fotoğraf çektiğini söyleyebilirim. Hemen buradan devam edelim. Telefonumuzda bir de makro kamera bulunuyor. Makro kamera için de buraya tıklıyorum. Buradan makro seçeneğini aktifleştiriyorum ve şöyle makro kamera sayesinde istediğimiz şeyleri yakından inceleyebiliriz. Şimdi kamerayla nasıl fotoğraflar çektiğimizi tabii ki de aralarda sizler göreceksiniz. Bu telefonla bir de oyun oynayacağız. Oyun performansını da videolu bir şekilde görebilirsiniz. Ben şu şekilde telefonu gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle telefonun 90 Hz yenileme hızına sahip olması, işlemcisinin Snapdragon 680 olması, telefonda 50 megapiksellik bir ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik derinlik sensörü ve 2 megapiksellik de makro kamera bulunuyor. Batarya tarafında da 5000 mAh bir bataryanın olmasının gerçekten neredeyse tüm gün boyu gidebileceğini söyleyebilirim. Evet dostlar, arka yüzeyinin çok fazla parmak izi tutmadığını söyleyebilirim. Burada bulunan arka yüzeyin telefona iyi bir tutuş hissiyatı verdiğini, telefonun elden kaymayacak bir şekilde tutulduğunu söyleyebilirim. Zaten siz bu telefonu kılıfla kullanırsanız tutuş hissiyatınız daha da artacaktır. Evet dostlar, yeni Redmi Note 11'imizin kutusunu çıkarttık. Kutu içeriğine baktık. Şimdi dostlar, en çok merak edilen özelliklerden birisi olan kamera tarafıyla sizi baş başa bırakıyorum. Şu şekilde birden çok fazla çekilmiş görüntümüz var. Bu görüntülerin hangi kamerayla çekildiğini videomuzda tekrardan bulabilirsiniz. O zaman hadi kamera performanslarıyla devam edelim. Arkadaşlar, ön kameranın video performansı bu şekilde ve sesi de bu şekilde kaydediyor.
Evet dostlar, kameraları incelediniz. Şimdi bu telefonumuza bir oyun oynayalım. Bakalım bizlere oyunda ne deneyim sunuyor. O zaman hadi oyun testine de yakından bakalım. Evet dostlar, telefonumuzla ilgili hemen hemen neredeyse bütün testleri gerçekleştirdik. Telefonumuzla oyunlar oynadık. Kamerayla fotoğraflar çektik, videolar çektik. Şu şekilde ben telefonu beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle bizlere sunulan ekran yenileme hızı, ekran özellikleri ve arka tarafta bulunan 50 megapiksellik kamerayla birlikte güzel fotoğraflar çekebiliriz. Telefonun şu anda 5000 lira ile 6000 lira arasında değiştiğini söyleyebilirim. Tabii ki de sizlerin seçeceği RAM ve depolama seçenekleriyle beraber bu telefonun fiyatı artabilir veya azalabilir. Bunu tamamen sizlere bırakıyorum. Peki siz bu yeni Redmi Note 11 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla video ve daha fazla haber için kanalımıza aşağıda bulunan yerden abone olup bizleri çıkan sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.